Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Analiz soruları için beraber çözelim sizlerle. 65. sorudan başlıyoruz. Hem rahat ve kolay anlatabilmek için size bir hazırlık yaptım. O yüzden hem PDF'den bakacağız hem de slide'dan bakarak rahatça ilerleyelim isterseniz. Şimdi analiz sorularını geçen dönemde kıyasladığımız zaman daha kolay olduğunu düşünüyorum. Yoğunlukla gelir tablosuna yoğunlaşmış bir sınav arkadaşlar bu analiz dersinde. Daha çok gelir tablosundan soru sorulmuş. Hatta neredeyse bilançodan soru sorulmamış gibi bir şey. O yüzden bu gelir tablosunun sıralamasını, hani neden neyi çıkartıp neyi toplamamız gerektiğini bilmemizin sırasını arkadaşlar iyi bilmemiz gerekiyordu. Onu yapanların çok rahat bir şekilde yani 8'de 8 bile çok rahat çıkabilecek bir sınav olduğunu düşünüyorum. Ama tabii yapamayanlar veya bu hesaplamaya dahil olamayanlar biraz sıkıntı çekmiş olabilirler. O zaman buyurun isterseniz 65. sorudan başlayalım. İşletmenin brüt kar marjı %30 diyor arkadaşlar. Marj biliyorsunuz karlılık demektir. Brüt kardan bahsediyorsak bu gelir tablosuyla alakalı bir karlılık olduğunu anladık. Peki arkadaşlar, ben gelir tablosunda bir karlılık buluyorsam aslına bakarsanız gelir tablosunda ben bir dikey analiz yapıyorumdur. O yüzden biz gelir tablosunda bir dikey analiz yapıyorsak her zaman nereye oranlarız? Net satışlara oranlarız. Net satışlara oranladığımız için de net satışlar her zaman benim için %100'dür. Önce bu sorunun verdiklerini bir yerine yazıyorum arkadaşlar. Diyor ki brüt kar marjı %30. Tamam. Faaliyet kar marjı %20. Tamam. Ve faaliyet karı 20.000. Bakın bu sırayı iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın şu sırayı birazdan 3 kere daha kullanacağız. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Brüt satışlardan satış indirimini çıkarttığımız zaman net satışlara ulaşırız. Net satışlardan satışların maliyetini çıkarttığımız zaman brüt satış karı veya zararına ulaşırız. Ve en son faaliyet giderlerini çıkarttığımız zaman faaliyet karı veya zararına ulaşırız. Gelir tablosunda bu faaliyet karı veya zararına kadar olan kısım zaten işletmenin ana faaliyetiyle alakalı gelir ve giderlerin takip edildiği kısımdır. Ve bu soru bizden ne istemiş arkadaşlar? Verdiği bilgiler faaliyet karına kadar olduğu için devamına gitmedim. Normalde 64 grubu diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar 65 diye devam ederiz ama bu soru bizden bu kadar istediği için daha ileriye gitmedik bakın. Bana faaliyet karıyla brüt kar marjıyla alakalı bazı bilgiler vermiş ve satışların maliyeti ne kadar diye sormuş. Bak verdiği şeyleri yerine yazdım. Brüt kar marjı %30, faaliyet kar marjı %20 ve bana faaliyet giderini faaliyet karını 20.000 diye vermiş. Ben neyi biliyordum? Gelir tablosunda bir dikey analiz yapıyorsa, yani bir karlılık yapıyorsa nereye oranlarım? Net satışa oranlarım. Peki %20'si 20.000 ise %100'ünün 100.000 olduğunu bilmeliyiz arkadaşlar. Burada bölme işlemi, çarpma işleminden ziyade daha pratik gitmeliyiz bakın. 20'den 100'e çıkıyorsa 5 katına çıkıyordur. O zaman tutar da 5 katına çıkmalı. Demek ki bu işletmenin net satışları 100.000 lira. Peki Sonra bana bakın bir de brüt kar marjını vermişti %30. Ben artık net satışları bulduysam brüt kar marjını çok rahat bulurum. Çünkü ben gelir tablosunda bütün karlılıkları nereye oranlayarak yapıyorum dedim? Net satışlara. Net satışlar 100 bin liraysa %30 ne kadar yapar? 30 bin lira yapar. Bakın soru şu an bitti. 100 binlik bir net satışım var ve 30 bin lira brüt karım varsa demek ki bu işletmenin bu dönemki satışlarının maliyeti 70 bin liradır. 100 binden 70 bin çıkarsa 30 bin kar kalır çünkü. O yüzden cevap Ceyhan oldu arkadaşlar. Gayet kolay bir soruymuş aslına bakarsanız. Bu soru sana demek istiyor ki sen gelir tablosunun sıralamasını biliyor musun diye sormuş. Bence bu sınavdaki en kolay sorulardan biriydi. Devam ediyoruz bakın. 66. soru sözel bir soru. Aynısını buraya da aktardım ama çok da gerekli değil. Soruya bakalım arkadaşlar. Karşılaştırmalı finansal tablolar analizi. Karşılaştırmaktan kastı daha önce bakın mukayeseli tablolar dedi, kıyaslamalı tablolar dedi. Biliyorsunuz karşılaştırmanın diğer adları arkadaşlar. Biz burada karşılaştırma yapıyorsak ne yapıyoruzdur? Yatay analiz yapıyoruzdur. Yatay analiz yapıyorsak bizim en az iki dönem ihtiyacımız vardır. Yatay ve dikey farkını şöyle bilelim yalnız. Biz dikey analizde tek dönemi analiz ettiğimiz için arkadaşlar tek yaptığımız şey o tablo içindeki payı bulmaktır. Ama ben yatay analiz yapıyorsam en az iki döneme bakıyorsam bu iki dönem arasındaki artış ve azalışları yani değişimleri hesaplarım ben. Peki hangi değişimleri? Hem tutar olarak değişimleri hem de yüzde olarak değişimleri hesaplarım. Tamam mıyız? Peki bu soru bizden ne istemiş? Yatay analiz ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Buyurun bakalım. Finansal tablolarda yer alan verilerin karşılaştırılabilmesi için faaliyet dönemlerinin süre bakımından eşdeğer olması gerekir arkadaşlar. Ya biz bunu muhasebedeki tutarlılık kavramından da biliyoruz. Biliyorsunuz tutarlılık bize ne derdi arkadaşlar? Her dönem aynı şeyleri uygula ki ben de senin farklı dönemlerini karşılaştırabileyim der, değil mi? Farz misal ben bir işletmenin bir yıllık bilançosuyla 7 aylık bilançosunu karşılaştırabilir miyim? Mantıklı mı? Değil. O yüzden bak bu ne demiş bize? Süre bakımından eşdeğer olması gerekir. 6 aylıksa 6 aylık, 1 yıllıksa 1 yıllık. Süre bakımından eşit olacak ki ben de bunları karşılaştırabileyim. Bir doğru. İkiye bakıyorum. Yüksek enflasyonun olduğu ortamlarda finansal tablolarda yer alan verilerin enflasyonun bozucu etkisinden arındırılması zorunludur diyor arkadaşlar. Evet çok doğru. Hele ki biz bu dönemlerde biliyorsunuz yüksek enflasyona maruz kaldık. Bunu çok daha iyi biliyoruz. Örnek vermek gerekirse. Eskiden 1000 liraya alınan bir şey, tamam mı? Bakın aynı mal ama şimdi 5000 lira 10.000 lira oldu değil mi? Şimdi ben bunlara şey diyemem. A kar, A zarar diyemem. Aynı mal çünkü. O yüzden ben bir karşılaştırma yapacaksam onun o maldan veya o fiyattan, o Yapacağım analizden enflasyonun etkisini çıkarmam lazım ki karşılaştırabileyim. Anlaştık mı arkadaşlar? 2 de doğru. 3'e bakıyorum. Bu yöntemde hesaplanan değişimler sadece tutar olarak dikkate alınmalıdır diyor. Hayır. Hem tutar olarak hem de yüzde olarak bir karşılaştırma yapıyorduk. Tamam mıyız? O yüzden 3. madde yanlış olduğu için cevabımız Ceyhan oldu. Evet. Çok zorlamamış bir soru arkadaşlar. Belki ikinci madde çok da derslerde bahsedilen bir şey olmayabilir ama yaşadığımız koşullarda gayet rahat yorum yapabileceğimiz bir noktaymış. Evet, 67. İşte analiz dersinde bu tür sayısal hesaplamalı sorular çok daha güzel arkadaşlar. Dikkat! Bu soru bizden ne istemiş? Finansal kaldıraç oranı ne kadar diye sormuş arkadaşlar. Finansal kaldıraç bu bir mali yapı oranıdır. Bilançonun pasifiyle alakalı oranlarımızı bulduğumuz oranlardan biridir. Finansal kaldıracı daha önce işte borç oranı diye sordular. Toplam borç bölü varlık oranı diye sordular. Zaten finansal kaldıraçın formülü neydi? Toplam yabancı kaynaklar bölü aktif pasif. Değil mi? Zaten aktif pasif eşit biliyorsun. Peki toplam yabancı kaynaklardan kastımız ne? Bizim ne çeşit yabancı kaynaklarımız var? İki tane yabancı kaynağımız var. Birisi 3 ile başlayan kısa vadeli yabancı kaynaklar. Diğeri 4 ile başlayan uzun vadeli yabancı kaynaklar. Yani benim bu soruyu çözebilmem için toplam yabancı kaynakları bilmem gerekir ve aktif toplam bilmem gerekir. Bana verilen bilgilerden sadece birine sahibim ben. Uzun vadeli yabancı kaynakları biliyorum, geri kalanını bilmiyorum. Demek ki geri kalanı bana vermiş olduğu diğer oranlardan, diğer verilerden hesaplayarak bulmam gerekir. Bakıyorum bana cari oranı vermiş. Cari oran neydi? Dönen varlık bölü kısa vadeli yabancı kaynak. Peki 1.8 hatırlamak gerekirse arkadaşlar bunun 1.5 ve 2 arasında olması bir işletme için yeterliydi. Hani biriyle borçtan öde, kalanlarıyla işlerini hallet mantığındaydı. Yani bu işletmenin şu anda cari oranı iyi durumu diyebiliriz ama şu an bunu değerlendirmenin bir anlamı yok. Dikkat! Ben dönen varlıkları biliyorum. 36 bin lira. Kısa vadeli yabancı kaynaklara böldüğüm zaman bulacağım tutarı da biliyorum. Bak ben bu mantıkla ne yapmış oldum? Kısa vadeli yabancı kaynağımı hesapladım. İhtiyacım olan yabancı kaynaklardan birini daha bulmuş oldum. 36.000 bölü 1.8 yaparak neyi bulduk arkadaşlar? 20 bini bulduk. Demek ki bu işletmenin kısa vadeli yabancı kaynakları 20 bin, uzun vadeli yabancı kaynakları 20 bin. Demek ki toplam yabancı kaynakları 40 bin liraymış. Peki güzel. Sonra bana verilen bilgilerden toplam borç bölü öz sermaye vermiş. Toplam borcu ben demin beraber hesapladık, bakın gördüğünüz gibi 40 bin liraydı. Bunu öz sermayeye bölünce %25 çıkmış. Benim bakın toplam borcum 20 bin. Bunu bölmüşüz öz sermayeye, yani öz kaynaklara bölmüşüz ve %25 bulmuşuz. Şimdi arkadaşlar genelde biliyorsunuz bu sınavda hesap makinemiz olmadığı için Bize kolay hesaplanabilen sayıları çok verirler. Ama bugün muhasebede bir tutar vardı. O hesap makinesi biraz zordu. Keşke o kadar detaylı bir sayı vermeselerdi ama arkadaşlar yine de hesaplanabilirdi. Çünkü bakın demin derste gördünüz 6.4 falan çıktı. Keşke öyle bir sayı vermeselerdi. Orada biraz zorlamışlar. Serkan hocamız dedi zaten. Ama bakın analizde şimdiye kadar bu denli bir şey sormadılar. Bizde hep %25, %20, %10, %40, %50 gibi kesin sayılar çıkıyor. %25 ne demek? 4'te 1 demek değil mi? Yani 1 bölü 4 demek. Yukarısı 1 ise aşağının 4 olması gerekir. Böyle pratikte hesaplayabilir. Yukarısı 40 bin ise aşağının 4 katı olması gerektiği için 160 bin olması lazım. Yani ben buradan öz kaynakları ne buldum? 160 bin buldum. Tamam. Farkındaysanız neredeyse her şeyi bulduk. Şimdi finansal kaldıraç oranımızı hesaplayabiliriz. 40 bin zaten benim toplam yabancı kaynağım. Bölü aktif pasif dedik. Ben aktif pasifi nereden buldum? Aktif pasif neydi arkadaşlar? Mesela aktifte neler var? Dönen varlık artı duran varlık var değil mi? Dönen varlıkları biliyorum ama şu an duran varlıkları bilmiyorum. Oradan bulamadım. Peki pasifte neler vardı? Toplam borçlar ve öz kaynak vardı. Ben toplam borcumu 40 bin buldum. Öz kaynakları 160 bin lira bulduğuma göre benim demek ki toplam aktif pasifim 200 bin lira. Şimdi bölme işlemini yapıyorum arkadaşlar. 40 bin bölü 200 binden kolay bölmek gerekirse yine bakın. Normalde sıfırlardan kurtuluruz, sadeleştiririz falan filan. Onlara bakın bile gerek kalmadan. Demin de bahsettiğim bize hep genelde kolay hesaplanabilen şeyler veriyor. 5 katı. 5 katı demek arkadaşlar 1 bölü 5 demek. Yani yüzde demek ki burada bizim finansal kaldıraç oranımız %20 çıktı. Peki. Devam edelim. 68. soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin faaliyet kar marjı üzerinde etkisi yoktur? Bak sana diyor ki sen gelir tablosunun sıralamasını biliyor musun diye soruyor bu soru sana. Bakın demin yapmıştık beraber. Bir daha yaptık bakın. Aynısı. Bakın aynısı. Ben brüt satışlarından satış indirimlerini çıkarttığım zaman net satışları bulurum. Net satışlardan satışların maliyetini çıkarttığım zaman brüt satışları bulurum. Brüt satış karından faaliyet giderleri çıkarttığımız zaman ise faaliyet karı zararını buluruz. Bak bu soru sana ne demiş? Faaliyet kar marjı üzerinde etkisi yoktur. Bakın faaliyet karı üzerinde kimin etkisi var? 60 grubunun var ve 62 ve 63'ün gruplarının etkisi var arkadaşlar. Şuradan yani faaliyet karından sonraki hiçbir hesabın faaliyet karı veya zararın etkisi olmaz. Peki bakalım şıklara. Satışların maliyetinin artması. Bak satışların maliyeti 62 grubu. Yani 620 satılan malın maliyeti olabilir. 621 satılan ticari malların maliyeti olabilir. 622 satılan hizmet maliyeti olabilir gibi gibi. Satışların maliyetinin faaliyet karı üzerinde etkisi vardır. Genel yönetim giderleri. Şimdi genel yönetim deyince genelde arkadaşlar aklımıza 770 geliyor biliyorum ama biz burada gelir tablosuyla alakalı bir analiz yaptığımız için o 770'in yansıtmalarla gelir tablosuna aktarılmış halini düşünmemiz lazım. Bu nereye aktarılıyor? 632 genel yönetim giderlerine aktarılıyor. Baktığın zaman 632 bir faaliyet giderleri arasında yer alan bir hesaptır arkadaşlar. Demek ki faaliyet karı etkisi var. Faiz gelir demiş 642. Bakın 642. Bu 64 grubu. Yani diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar grubunda olan bir hesap olduğu için faaliyet karı üzerinde etkisi yoktur. Diğerlerine baktığımız zaman Ar-Ge 630, satış iskontoları 611. Hepsinin bakın yine 61 ve 63 grubu olduğu için faaliyet karı üzerinde etkisi var. Ama faiz gelirleri arkadaşlar, faiz gelirleri 64 grubunda yer alan bir hesap olduğu için faaliyet karı veya zararı üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Peki. 69. Bakın 68. soru sana diyordu ki gelir tablosunun sıralamasını biliyor musun diyordu. Ve bana verdiği cevap bakın neredeydi? 64 grubunun içinde yanlış bir hesap vermişti bana. Ama bakın bu soruyu bir tık daha ilerletmiş ve demiş ki yukarıdaki kalemlerden hangileri gelir tablosunda diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar içerisinde yer alır? Yani bu sefer 65 grubunu incelemesi yapacağız arkadaşlar. Diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar 65 grubu. Yani sana diyor ki sen hesap planına hakim misin diye sorgulayan bir soru. Evet, konusu kalmayan karşılıklar. Hemen kodunu hatırlıyorum. 644. 644 olduğuna göre 64 grubunda olan bir hesaptır. Yani bu bir gelir grubudur. Ama soru bizden ne istiyordu? Gider. O yüzden biri almadı. 2'ye baktığım zaman kambiyo zararları 656. Yani 65 grubunda olan bir hesap olduğu için evet 65 diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar içerisinde yer alır. Üçüncü madde demiş ki bize komisyon giderleri. Komisyon 653. Bakın yine 65 grubu. Sıkıntı yok. Araştırma geliştirme giderleri 63 grubunda yer alan bir hesaptır. 630 yani bir faaliyet grubudur arkadaşlar. Faaliyet giderleri arasında yer alır. Beşinci madde demiş ki menkul kıymet satış zararları 655. Yani yine 65 grubunda olduğu için evet bu da bir 65 diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar içinde yer alır. O yüzden 2, 3 ve 5'ten cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Peki. Hemen 70. soruya geçelim beraber. 70. Evet. 70. soruyu hazırlayan hocamız artık kim hazırlamışsa biraz iyi niyetliymiş. Sana demiş ki istersen oranlardan çöz, istersen tutarlardan çöz. O yüzden sana hem oranları vermiş hem de tutarları vermiş arkadaşlar. Ben bu tutardan hepsine ulaşabilirim aslına bakarsınız ama inceyi gören yani oranlardan da hesaplayabilen kişi hiç tutarlara gerek yoktu. Çünkü soru zaten senden dikey yüzdesini yani oranını soruyor. Hiç sayıya bulaşmaya gerek olmayan bir soruymuş. Bakın beraber neye bakacağız? Soru bizden ne istemiş? Faaliyet karı veya zararı. Bakın aynı sınavda 3. faaliyet karı sorusu. 3. faaliyet karını bu sınavda takmışlar. Peki bir daha hatırlayalım. Biz faaliyet karını nasıl buluyorduk?
Brüt satışlardan satış indirimlerini çıkartıp net satışları buluyorduk. Net satışlardan satışların maliyetini çıkartıp brüt satış karı veya zararını buluyorduk. Ve 63 grubu faaliyet giderlerini çıkartıp faaliyet karı veya zararını buluyorduk. Şimdi dikkat. Soru benden faaliyet karı veya zararının dikeyini sormuştum arkadaşlar. Dikey analiz yapıyorsak, hele ki gelir tablosunun dikey analizi yapıyorsak her zaman nereye oranlarız? Net satışlara. Değil mi? Net satışlara oranlıyorsak arkadaşlar benim net satışlarım %100'dür. Şimdi bakıyorum bana nere vermiş? Satışların maliyetini %60 vermiş. Satışların maliyeti %60 ise demek ki benim brüt satış karım %40'tır. 100'den 60 çıkar, 40 kalır. Peki faaliyet giderlerini 10 vermiş. Benim brüt satış karım 40, %40'tı. %10 daha düşersek %30 kalır. Soru zaten sana neyi sormuştu? Faaliyet karı veya zararın dikeyini sormuş. %30 bitti. Oranlardan tık diye çözebileceğim bir soruymuş aslına bakarsınız. Ama diyelim ki sınav esnasındaki stresle veya baskıyla veya yorulmuşlukla bunu göremedin diyelim. O yüzden bu soruyu hazırlayan hocamız demiş ki istiyorsan al sayılardan çöz demiş. Buyurun şimdi sayıları yapalım arkadaşlar. Satışların maliyeti 12.000 demiş farkındaysanız. Ve satışların maliyetinin %60 olduğunu söylüyordu. %60'ı 12.000 liraysa o zaman %100'ü 20 milyondur. 12 milyonsa %100'ü 20 milyondur. O zaman %40'ı 8 milyondur, %10'u 2 milyondur. Klasik yüzde alma arkadaşlar. Buyurun şimdi sayılardan gidiyoruz. 20 milyondan 12 milyon çıkarsa 8 milyon brüt satış karım kalır. 2 milyon lira faaliyet gideri çıkarsa 6 milyon lira faaliyet karı kalır. Dikkat, ben faaliyet karını 6 milyon buldum ve gelir tablosunda bir dikey soruyorsa nereye oranlarım? Net satışa oranlarım. O zaman 6 milyon bölü 20 milyondan yine %30'u bulduk arkadaşlar. Devam edelim. 71. 71 arkadaşlar nakit akış tablosuyla alakalı. Son sınavda, pardon bundan bir önceki sınavda yanlış hatırlamıyorsam 2 tane nakit akış tablosu sorusu birden sormuşlardı. Bu aralar nakit akış tablosunda biraz yoğunlaşmış durumdalar. Peki bakalım. Nakit akış tablosu açısından nakit girişi oluşturur diyor. Bakın soru zorlamamış. Aslına bakarsanız bu nakit akışlarının biraz daha zorlayan hali vardı. Hangi faaliyetten kaynaklanan nakit girişi diye soruluyordu. Nakit akış tablosu çünkü 3 faaliyetten oluşuyordu arkadaşlar. İşletme faaliyeti, yatırım faaliyeti ve finansman faaliyetinden oluşuyordu. Ki bu sorular standartlarda da çok geliyor. TMS7 kapsamında. Ama burada sağ olsun zorlamamış. Sadece nakit girişi diye sormuş bize. Yani sen maddelere bakarak bunun nakit girişi mi çıkışı mı olduğunu anlarsan çok rahat bir şekilde çözebileceğim bir soru. Bakın tek tek bakalım. Ben zaten slayta yazdım bunları. Vergi ödemesi diyor. Ödemesi. Ya ödediysen bak ödemişim. Benden para ne oldu? Çıktı. Bir yanlış. Soru bizden nakit girişini istiyor. Ben vergiyi ödemişsem benden para çıkmıştır. Bir de faaliyet sorsaydı finansman faaliyeti olacak. Neyse devam edelim. Finansman bonosu çıkarılması. Bakın finansman bonosunun çıkarılmasını muhasebe dersinde gördünüz. Ne oluyor arkadaşlar? İşletme 305'i alacaklandırıyor değil mi? Yani borcu artıyor. Borcu artıyorsa bakın ne oluyor? Bankasına para geliyor. Bankaya para geldiyse ne olur arkadaşlar? Bu işletmeye nakit girişi olmuştur. 2 doğru. 3'e bakıyorum. Maddi duran varlık yatırımı.
Ben maddi duran varlık yatırımı yapmışım. Yani bir maddi duran varlık almışımdır. Araba almışımdır, demirbaş almışımdır, bina almışımdır. Bilmiyorum artık. Aldıysam benden para ne olmuştur arkadaşlar? Çıkmıştır. O zaman 3 yanlış. Ben girişleri arıyordum. 4'e bakıyorum. Hisse senedi ihraç primleri artışı. Bak, hisse senedi ihraç primi. Ben bu hesabı ne zaman kullanıyordum? 520 hisse senedi ihraç primini. İşletme bir sermaye çıkartıyor. Çıkartmış olduğu sermayeyi nominal değerinin üzerinde bir bedelle ihraç ettiği zaman bu hesabı kullanıyor. Yani bakın bu işletmeye ne olmuş? Fazladan para girmiş zaten bir de. Zaten sermaye arttırdığı için para giriyor. Bir de fazladan para girmiş. O zaman 4 doğru olur. 5'e baktığım zaman temettü ödemesi. Bak ödemesi. Ödemişim arkadaşlar. Benden para ne oldu? Çıktı. Nakit girişi olan iki şık var. O da arkadaşlar 2 ve 4. Çok rahat, yani temiz bir şekilde okursanız rahatlıkla bulunan bir soruymuş. Ve geldik son soruya arkadaşlar. Karmaşık görünüyor ama klasik bir yatay analiz yapacağız burada. Yatay analiz. Yani soruda baktığınız zaman yatay analiz yok diyorsunuz ama bu soru mantıken bir yatay analiz. Buyurun beraber okuyalım. Tabii şunu hatırlayalım. Yatay analiz neydi? Hem tutar hem de yüzde olarak değişimi hesaplıyorduk değil mi? Peki bakalım. Bu soru bizden ilgili firmanın hisse senedinin 2022 yılı Temmuz ayı getiri oranı kaçtır diye sormuş. Getiri oranı. Peki bakalım. Bir firmanın hisse senedinin piyasa fiyatı 2022 yılı Haziran ayında 5 liraymış. Tamam. 2022 yılı Temmuz ayında 5,5 olmuş. Bak ne olmuş arkadaşlar? 50 kuruş artmış. Bak karşılaştırdım. Haziran'dan Temmuz'a karşılaştırma yaptım. Önce tutar olarak karşılaştırdım. 50 kuruş artmış. 5 liraymış, 5,5 lira olmuş. Tutar olarak hesapladım. Ama bu soru benden tutar olarak değil, yüzde olarak soruyor. Bu 50 kuruşluk artış ne kadara denk geliyor diye sormak istiyor aslında bakarsın. Okumaya devam edelim. Ve bunun dışında Temmuz ayı içinde herhangi bir temettü ödemesi ve sermaye artımı olmamıştır diyor. Demek ki geri kalan hepsi getiriden kaynaklanmış. Hani soru bizden getiri oranını istiyordu ya. Peki arkadaşlar ben burada bir karşılaştırma yapacağım. Tutar olarak karşılaştırdığım zaman hemen açtık bakın. Tutar olarak karşılaştırdığım zaman cari dönemden önceki dönemi çıkartırım ve 50 kuruş kalır değil mi? Benim 50 kuruşluk bir artışım vardı. Ama oranı bulmak istiyorsan bir de ne yapıyordum? Önceki döneme bölerek ne kadar arttığını buluyordum. Demin bahsetmiştim, bir daha söylüyorum. Hesap makinemiz olmadığı için bize hep kolay hesaplanan tutarları veriyorlar. Oranları veriyorlar. %10, %20, %25, %40, %50. Genelde bunlar gelir. Baktığın zaman 50 kuruş 5 liranın, pardon 5 lira 50 kuruşun kaç katı? 10 katı. Yani 50 kuruş 5 liranın %10'dur. Tabii bu pratikleri göremeyenler 4 işleme sarılacaklar sınavdayken. O zaman 50 kuruş bölü 5 lira dersek %10'luk bir getiri artışı olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. O zaman ufak bir değerlendirme yapmak gerekirse sorularda Sözel olarak görünümlü sorular da aslına bakarsanız sayısal yoruma dayalıydı biraz. Bir önceki sınavla karşılaştırdığımız zaman ben bu sınavın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Önceki sınavda birkaç tane soru vardı. Ağır zorlamıştı öğrencileri. Böyle inceyi görmeye gereken bir soruydu. Ama bu sınav sorusunun önceki sınav sorularına göre daha kolay olduğunu düşünüyorum. Analizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım 8'de 8 çıkmıştır herkesten ve hatalara düşmemiştir umarım. Evet, analiz dersini tamamladık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.